Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox oynayacağız. Evet, bu sefer sesimi son ayarında kullanacağım ve sesi de kısacağım. Yay boy. Evet, bu sefer bu video umarım, Allah bu ne lan lan lan, bozulmuş, neyse. Bu seferki video mükemmel olacak. İnşallah da çok izlenir. İnşallah da çok iyi tutar. Haydi başlayınca ben size haber vereceğim. Evet, bugün Melon vs Pumpkin ve Çılgın Bebe'nin karışımı bir şey yapacağım. Bir de yeni bir seri daha oldu he. Ben her zaman yeni bir seri oluyorum. Neyse. Dünyanın sonu diye bir tane seri başlattım. O akşam gelir. Bu akşam. Neyse, videomuza başlayalım. Lütfen like at. Ben garibanım, lütfen like at. Hey, sen kimsin? Al bunu. Al bunu. Hayır, sen asıl al bunu. Hayır, al bunu. Seni gibi kel olan, kel olan, kel olan, kel olan. Ben kel olan değilim. Öyle söylenmez kel olan. Bu böyle söylenir kel olan. Kel olan diye söylenir kel olan. Ay, bak beni sinirlendiriyorsun. Titanımıza çağırın bak. Öyle mi kel olan? Arkadaşlar burada ben de burada uçuyorum ama neyse. Paranı ver kel olan, kel olan, kel olan. Ah! Upgrade'den Pumpkin Titan. Biri ölmek mi istedi yoksa? Evet, şuradaki melon. <laughs> Pumpkin Titan ne yapmanın gerektiğini biliyorsun. Ha! Bana ne olduğunu unuttun galiba. Lan unutmuşum, hayır. Aa, al lan bunu. Al lan. Aa, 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 aa. Melon artık kurtuldun. Bu savaş artık burada bitti. Oğlum ama sen kırmızı ışıkta en son ölmemiş miydin? Tabii ki de hayır. Ben bir tek... Aa, gerçekten ben kül olmuştum.
Ben bir tek kül oldum. Benim parçacıklarım yeniden ortada birleşti ve sonra da yeniden canlandım. Ve size hala yardım ediyorum. Hey oradaki gel. Aa, beni sinirlendirdin Keloğlan. Bunu al, bunu da al. Yanlışlıkla onu öldürdüm. Hayır, hayır. Biri benim dostumu mu öldürdü? Oha, dur sakin. Dur sakin. Daralida avan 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 avan. <laughs> Artık pupkinlerin sonu geldi. <laughs> Lan lan lan. Aman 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 aman. Aman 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 aman. <laughs> Lan. Lan Apple Titan'ı neredeyse yok edecekti olan Skibidi Toilet. Yeniden canlanmış. Nasıl canlandın lan sen? Abi biz çünkü Sigma Boy'uz, anladın mı? Oh yeah. Oh yeah. Bir Sigma Boy olarak Pupkin, Sigma Boy yani Pupkin olarak herkesi böyle önümüze çıkararak yok ederiz. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Sonra senin gibi garibanlara bunu yaparız. Bu, buz, buz, cüz, cüz. Lan anca bunu mu yapıyorsun sen? Cüz. Lan, lan bütün gücünü toplamış biter. Biz de Melon Titan olarak, yani evrenin kralı olarak önümüze çıkanlara aynı bunu yaparız. Aa, lan ölüyorum, ölüyorum.
Pıs. Lan bir sifonu çekti lan. Hey, karşıma çık. Kimsin? Kimsin? Lan ama uzaktan çekmiş. Arkasında yok. Ama bir de deviriyordur. Üstüme gelecek. Lan oğlum orası cennet mi? Adam cennete mi gitmiş son anlarda ya? Allah Allah. Neyse ben bir gideyim de bakayım. Ay ya, gidiyorum. Arkadaşlar bu arada sesimden anlaşılacak olacak ki <clears throat> bayağı zaman geçti bu videoyu özel tek bir videoyu sığdırdım her şeyi. Gözlerim de çok kötü ağrımaya başladı. Neyse Apple Titan için bir tane upgrade oldu neyse. Onu şey yaptım. Her şeyi bir videoyu sığdırdım. O yüzden lütfen bir like'ınızı alırım. Neyse başlayalım. Oha Allah belanı. Oha bu ne lan? Oğlum böyle bir şey yok. Ha ha ha. Ama siz beni unuttunuz galiba. Ben bir günde bile upgrade alabiliyorum. Bir sonraki videoya görüşürüz. Bir sonraki videoda büyük çatışma çıkacak. Haydi bye.